Selamlar, iyi akşamlar. Ben Azra. Bugün günlerden 9 Şubat, Pazar. Hafta sonları denemeye gidiyorum. Bunu dün girdim AYT'ye. Bunu bugün girdim. Böyle neti. Bunda Türkçesi o kadar şeydi ki, iç sıkıcı. 50 dakikada falan çözebildim. Hani okuyorsun okuyorsun anlamıyorsun. Dedim ne oluyor yani falan. Daha kötü gelir sanıyordum. İki yanlışım varmış. Sadece 35,5 geldi. İki de boşum var. <laughs> Öyle şaşırdım yine de. <laughs> Gene başladı, gene başladı. <laughs> Sonra modern fizikten çözdüm biraz. Şu fotoelektriği çözecektim. Onu çözmedim de çözerim. Başka yok böyle. Video atalım dedim. Başka ne diyebiliriz? Konuşalım. Hiç sohbet edemiyoruz biz <laughs> videolarımızda. Videoyu çek, kapat oluyor genelde. Bu hafta konularımız bitiyor. Bir sıkıntı çıkmazsa. MSÖ çıkmışlarını da çözeceğim. O şekilde güzel, yoğun hafta bizi bekliyor. Umarım güzel geçer. İntegrali de çalışacağım bu hafta. Güzel gidiyor ya. <laughs> Umarım daha da hoş olur her zaman. Geçen AYT'de çözerken çok canım sıkıldı nedense. Kendi kendime biraz stres yapmışım, onu fark ettim. Ama sıkıntı yok ya. Çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Kazanacağız. Biliyoruz bunu. Sonuçta konularımız da bitiyor. Daha çok soru çözebiliriz. O şekilde. <laughs> Bu kadar sanırım. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.